Annem bana sarılmadım diye bana küsmez değil mi? Anne?
Annem beni sokağa attı demedi. Senden nefret etmedi. Sen bu çocuğun sevgisini hak etmiyorsun.
Kader'in babasını bana hemen söyleyeceksin. Bir daha da senin yüzünü görmeyeceğim.
Peki. Ben senin bu leş gibi olan anneliğini kurtarmak için verdim o bebeği. Sen ne yaptın? Onu da aldın elinden. Sırtındaki morluklar daha yeni geçti. Ruhundaki izler, onlar kalacak. O kağıdı okuduğunda olacakları görmeye dayanamam. Şimdi ölürüm daha iyi.
Berrak!
Kader'in babası bulunca yollarımız ayrılacak demiştik. O gün geldi demek ki.
Güller ve Günahlar yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.